Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Güzel şut. İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vurdu. İyi kurtardı. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Şanssız direkten sekiyor. Büyük kafa süper gücü, kale büyüdü. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Çift gol. Durmadan zıplıyor. Top ağlarla buluştu. Kale bu top yağıyor. Kafayla şut çıkardı. Kendi kalesine attı. Maç bol gollü başladı. İyi vurursa gol olur. Topu 90'a astı. Yerden bir şut. Artık kala... Aman Allah'ım, gol gol gol. Alta doğru vurdu. Bu fark süper bir gol. Bu top can yakıyor. Yerden direğe çarpsa direkt yamulurdu. Müthiş bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Maçın son 30 saniyesi. Akıl dolu bir vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oyuncu çok hareketli. Ceza sahasına doğru gol, gol, gol. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Süper kurtarış. Yerden bir şut. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak. Allah'ım gol. Ayağının içiyle vurdu. İşte gol. İşte gol. Artık son düdük bekleniyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Hakem son düdüğü...